Bu
iki yüz efendim.
Güzel masaüstü süs eşyaları. iki yüz lira tanesi. YouTube için video çekiyordum da dolaşacağım ya. Bit pazarı videoları. Burada herkes isteyen gelip tezgah açabilir mi?
Karşıyaka'da oturma şartı var. Ee, bir de dokuz yüz lira tezgah parası yatırdıktan sonra kurada isminizin çıkması gerekiyor.
Anladım.
Kurayla yani.
Belediye mi başvuruyoruz?
Belediyeye, evet. Karşıyaka Belediyesi'ne.
Abla şunlar ne kadar? Tanesi beş. Bir tanesi kırık mı?
Şu bardaklar beş yüz mü?
Tane beş yüz evet.
Evet. Şunlar tanesi beş yüz.
Fransızdır onlar.
Almanya'dan mı getirdin sen bunları?
Herkes anlıyor nereden geldiğini.
Aynen, bizde de var da bizim de bir tanesi kırık, ondan dedim ama aynı boy değil.
Tek almak istersen
Aynı boy değil işte, bir büyük boyu.
İyi günler.
Sağ ol.
Şuralara, oralara baktım, şu şuralara bakacağım. Bazen kendi kendime konuşuyorum. Kamerayı kendime doğrultmuyorum. Allah. Ayağım çukura girdi. Burada da pantolonlar var. Bardaklar. Bu ne lan? Kılıç var. Bıçak var. Burada çakılar var. Bu tezgah kalabalık bayağı.
Ben de tankçıydım.
Eski P T T jetonları var.
Ee, İstanbul, Ankara.
Eski paralar. Bak. Köpek ayağıma geldi, kaçtı.
Hocam iki yüz elli lira gelişi var, üç yüz lira diyor. elli lira para kazanacağım. El yerleri ne kadar? O hem de o, o fenerleri bir de değişik değişik de yanıyor yani, öyle öyle değil.
Aha, ne? Pardon.
Ne aradığına bak.
Pazara başladığımızdan beri gelip gidiyor.
Burada tuhafi ürünleri var.
Bu ne kadar? iki yüz. iki bin. Bu araba radyosu teybi iki bin lira. Evet. Sağır duymaz uydurur derler. Ben de duymuyor. <laughs> iki yüz yapıştırıyor.
Ya o sorun değil de ben kendi aptallığıma çok.
Burada güzel bir kahve takımı var. Kahve takımı ne kadar?
Bin lira.
bin lira. Evet.
Tepsisiyle beraber.
Tepsisiyle beraber. Porselen. Bu ne kadar?
beş yüz zaman dört yüze veririm.
beş yüz.
beş yüze dört yüz olur.
Evet. Bu biblo da beş yüz, dört yüz olur diyor.
Geçemiyorum. Merhaba. Sen değil.
Tamam. Tamam.
Bir iki yüz elli. Teşekkür ederim. Genel bebeğim.
Şurada güzel bir biblo var. Bu bir
İtalyan bisküvi.
Evet. Bu ne kadar?
altı yüz.
Alt. Çok güzel. Teşekkür ederim. Kalabalık bayağı yürünmüyor. Burada ne var? Burada da kitaplar var. Çantalar var. Bardaklar var. Soruyorum. Çekiniyorum rahatsız olacaklar diye. Yoksa ben çekinmiyorum da onlar rahatsız olur diye çekiniyor.
Falan gelsin.
Kodak kamera var. Polaroid diyecektim. Burada da üç boyutlu posterler var. Buraya kadar geldim. Şuraya da bakayım. Oyuncaklar var burada. Koala var. Şunlar koala ne kadar? üç yüz. Koala üç yüz.
Evet, çay kahve, çay kahve.
Şu, şu tarafa gideyim. Böyle geldim. Böyle bir yılan hareketi çizeyim. <laughs> Siyah hareketi. Alo. Şuraya bakayım. Burada da eski ürünler var. İşte bu bizde vardı bir ara. Kahve değirmeni. Sahibi yok. Meşgul sahibi.
Yamukluğu var abi. Senin üç oldu, üç. Bir tane şey valizi aldı. Swiss görün.
Adam ağaçtan çerçeve yapmış. Ayna. Kendini görüyor. <laughs>
Abi Trendyol'da üç bin yedi yüz lira onlar.
Saçım da almış ya.
Kullanıyorsan aç bak hemen.
Bu ayna ne kadar?
Abi ciddi alıcıysan üç buçuğa veriyorum normalde, iki buçuğa al senin olsun.
Bak kardeş üç buçuğa veriyor. Onun pazarlık payı var. İki buçuğa alıcısınız veriyorlar.
Kırılacak diye korkuyorum zaten. iki aydır getir götür yapıyorum.
Evet doğru. Burada plaklar var. Merhaba. <laughs>
Geldiniz.
Eski plaklar.
Onlar yeni baskı. Dönemleri bu tarafa aldık. Dönem yerliler bu tarafta. Yabancılar bu tarafta.
Evet. Bunlar yerliler, yabancılar o tarafta. Plaklar ne kadarmış? Fiyatlar nedir?
Siz zorlanmayın diye hepsinin üstüne yazdık.
Ha, nerede, nerede yazıyor? bin yüz lira.
Çift plak bu.
Bu çift plak bin yüz lira.
Evet.
Ferdi Özbey'in bu da altı yüz elli lira. Tek plak mı?
Evet. Alfabetik ama karışmış bunlar. <laughs> Ajda Pekkan'ı tanımayanlar.
Ajda Pekkan. Behiye Aksoy. Neler var? Barış Manço, Barış Manço. Bergen var. Değişik değişik plaklar var.
Evet.
Ben YouTube videosu çekiyorum. <laughs> Bit pazarı videoları.
Çekebilirsiniz, hiç sorun yok. Ama şunu da çekin lütfen. Hanzaden plak olarak.
Bak plak plak sorarsanız bu telefon numarasına iletişim olanlarından şey iletişim kurun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Korkuyorum kam- kameraya düşüreceğim diye.
Her arada gezmiş oluyorum.
Allah ayağım çukura düştü gene.
Yok. Bir tane kemer var, çok
İplik takımı ne kadar?
bin beş yüz.
bin beş yüz. Bu dekorluk, güzel bir dekorluk, bin beş yüz lira. Bunlar ziller.
Evet.
Bunlar ne kadar?
Onlar yüz elli.
Eskiden bu oyuncaklardan vardı, oynardık. Çak tak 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 diye.
Oynayabilirsiniz.
<laughs>
Oynayabilirsiniz isterseniz. Bunu çocuklar çıkardı aslında.
Bunu alan anne baba sonra da pişman oluyor çocuğunu alan.
Yok şimdi bunlar bak şöyle. Bir de şöyle.
Ne kadar bunlar?
elli lira bunlar.
elli lira.
Şöyle verip sağlamını vereyim ben size. Çocuklar oynuyorlar. Bazen izin veriyor. Hah. Şöyle yaparsanız. Hah. Evet aynen.
Ah yaptım. <laughs>
Buyur ablam, hoş geldin. Ne kadar aldın? O mu? O iki yüz elli lira ablam. Ama şey, e, bu arkası damgalı bunun. Şöyle bakar.
Aa evet. Yani ne olmuş oluyor numara?
Yani bu Alman gümüşü diyorlar ve eski, çok eski bir şey bu. Nal, arkasında nal resmi var.